Partimize yönelik çok ciddi bir manipülatif, bir bütünleşik, yer yer planlı bir saldırının olduğunu ifade etmek istiyorum.
İyi Parti'de arka arkaya yaşanan istifaları planlı bir saldırı olarak nitelendirdi. Bunun adı operasyon siyasetidir cümlesiyle tepki gösterdi. İyi Parti Sözcüsü Kürşad Zorlu basın mensuplarının sorularını cevapladı.
Bu ismi geçen arkadaşlardan bir tanesi bugün İstanbul dışında yakın bir ilin bir belediye meclis üyemizi arıyor. Diyor ki biz bu akşam bir televizyon kanalında bazı arkadaşlarla topluca istifa ettiğimizi meclis üyeleri olarak ifade edeceğiz. Siz de bulunduğunuz ilde istifa edin. Cumhuriyet Halk Partili bir başka kişinin ismini vererek size onunla bir görüşme ayarlayalım hemen diyor. Bunun adı arkadaşlar operasyon siyasetidir.
İyi Parti Yüksek İstişare Kurulu üyesi Ahmet Uslu ve İBB Meclisi'nden istifa eden İbrahim Özkan da konuyla ilgili açıklama yaptı. Sosyal medyada bazı iddialarda bulunan ikili birbirini yalanladı. Uslu, kendisini arayan kişinin İbrahim Özkan olduğunu söylerken, Özkan ise Uslu'dan gelen mesajı paylaştı. Görüşme yapılacağı iddia edilen kişinin de CHP'li Muharrem Erkek olduğu öne sürüldü.